Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevdiğim bir alim vardı böyle konuşma şeyini şey diyordu. E, Allah Teala bak gözlerine kapak vermiş diyordu hani. İnsanlar örtünmüyorsa bile diyor sen gözlerini ört diyor hani. Harama bakma diyor. Şimdi bayanlar ne yapacak? Allah Teala emrettiği için örtünecek. Avret yerlerini göstermeyecek. Erkekler de bak, bayanlar örtünmüyorsa da erkekler gözlerini örtecek. O, onun örtünmesi gerekiyor. Örtünmüyor diyelim. O örtünmüyor diye sen de bakacağın hali ki halin yok. O örtünmüyorsa biz gözlerimizi örteceğiz inşallah. Haramlardan koruyacağız kendimizi. Hani kışın soğukta böyle en açık dolaşan insanlar bile böyle hani dinle ilgisi olmayanlar bile üşümemek için örtünüyor. Biz ee, soğuk diye değil. Hani Allah Teala emrettiği için örtünelim. Soğukta zaten örtünüyorsun mecbur. Ama şimdi soğuk sıcak demeden Allah Teala emrettiği için örtünürsek kazanacağız sonsuzu inşallah Teala. Yapma karamel. Lan! Üçkağıtçı tavuğumu yemeye çalışıyor. <laughs> Oğlum pişireyim, kemiklerini sana veriyor zaten. Niye böyle üçkağıtçılık yapıyorsun? Karapelov. Arada kıkırdaklarını da sen yiyorsun. Etli kısmından da veriyoruz. Üçkağıtçı.